Evet arkadaşlar. Bugün yağ değişimi yapıyoruz. Kirkoyu kaldırmaktansa böyle odun koyduk. Havaya kaldırdık ön tarafı. Ali Usta yağ değişimi yapacak şimdi. Evet, alttan yağını çıkarıyoruz şimdi. Buradan dökülüyor. Dalıyor böyle. Önce o elindekinin ucunu sok oraya da yere şey yapmaz. Tamam. Bayağı yağ çıkmış bunlar. Biraz daha var ama dur dur dolsun. Ben bakacağım ona şimdi. Dolsun dolsun. Tamam, sok ötekini şimdi. Yavaş yavaş ha. Bunu çekeyim kenara. Alayım bunu. Az daha döktüydüm ona. Bir altta kapağı var. Kapağını açıyoruz. Burada. Böyle de. Kedimiz de geldi. Miço. Gel. Gel bir el at bakayım. Oldu mu? Ne oldu oğlum? Pis pis. Yağ bitmek üzere. Kalitesi nasıl Ali? Kötü. <laughs> Çok anlarsın ya. Kaybol. Kaybol. İş yapıyoruz burada. Bir kedi gördüm sanki. Miço. Gel oğlum gel. Gel de şu yağı bir dök be. Gel. Ali abine binebilirsin. <laughs> Yağları alıyoruz arkadaşlar. Üstünde bir, bir tuhaf bir tabaka var. Kedi çıkar mısın? Hadi bakalım. Hadi. Hadi gel. Yap bak bakayım ne gel. Böyle bir tabaka var. Herhalde pislik ya. Arkadaşlar C F motoru lokma takımıyla on yedi anahtarla açabilirsiniz. Yağ değişim yerini. Şöyle. İsterseniz şunu ucuna takarsınız. on yedi anahtar açıyor yani lokma takımıyla. Sen de bak bakayım hadi. Tamam, olur mu? Olur. Bu yağ eskimiş arkadaşlar. Yani şöyle bir tabaka var onda. beş binde yapacaktım ama tam beş bin olmadan dört bin beş yüzde yapayım dedim. Yağ bakımını. Halen daha ufak ufak damlıyor. Tamamen bitsin, ondan sonra alacağız. Kedimiz de burada. Rahatına biraz düşkün. Pıs pıs. Tamam. Şimdi vidasını takalım arkadaşlar. Ne oldu? Yağ mı geliyor? on yedi anahtardı değil mi? Şimdi on yedi anahtarla takacağız arkadaşlar. Daha sağlam yapacağız. Hadi sıkıştırıyor. Tamam. Burası tamam arkadaşlar. Castrol marka yağ kullanıyoruz. on kırk. Normalde Motul demişlerdi ama İstanbul'da C F motorların tamircisi bir abi var. Bize bunu önerdi. Biz de bunu kullanıyoruz. on kırk Castrol. Şimdi buradan dökeceğiz. Huni yardımıyla. Tak bakayım hadi. Şu siyah kapağı sökmedik arkadaşlar. Böyle huni yardımıyla, boruyla falan yağımızı şimdi döküyoruz. Alttan dikkat et. Bakarsın dışarı çıkar.
Bir tanesini döktük arkadaşlar. Şimdi diğerinde. Tam iki litre almıyor zaten. Tamam, şimdi bakalım ne durumda diye. Daha dökme. Bir bakalım aşağıdan. Orada. Daha var. Daha gelmemiş, dolmamış arkadaşlar. Biraz daha dökelim bakalım. Böyle bir tamam mı? Bir bakalım. Bir bakalım. Bakacağız şimdi arkadaşlar.
Az daha yakınlaşın.
Nerede o? Biraz daha var. Biraz daha dökelim. Dök. iki litreyi aldı hep sanki.
iki litreye tam döktük ama. Doldu mu?
Doldu.
iki litre yağ yetmedi arkadaşlar. Castrol. İstanbul'daki abimizi aradık. Bizde motul vardı elimizde. O da on kırk. Onu dökebilirsin dedi. Şimdi motulu döküyoruz. Bakalım bununla dolar mı? Var mı bir şeyler? Dur yavaş. Var mı bir şeyler?
Geri tut.
Sanki daha siyah değil mi?
Önemli değil ya.
Ali önemli değil dedi. Konuştu usta.
Ben dediysem öyledir.
Ne dersin? Dolmadı mı? Bitti mi ha?
Daha yarım litre.
Bir yere gidiyor sanki ya. Bir bakalım bundan sonra. Tamam sanki. Yok. üç litre sonucu doldu arkadaşlar. üç litre aldı. Biz iki litre biliyorduk ama üç litre almış. Şimdi çalıştıracağız. beş dakika bekleteceğiz motoru. Çalıştıralım. Motoru böyle beş dakika çalıştıracağız.